Rusya ile diğer ülkeler arasında uluslararası uçuşların başlatılması konusundaki çalışmalar hakkında yapılan açıklamada kriterler gündeme geldi. Sefer düzenleyecek ülkeler için üç kriter belirlediklerini anlatan Rusya Başbakan Yardımcısı Golikova, birinci kriter ilgili ülkedeki vaka sayısı yüz bin kişide kırktan fazla olmamalı. İkincisi son on dört gün içinde günlük ortalama vaka artışı yüzde birin üzerinde olmamalı. Üçüncüsü enfeksiyon yayılma hızı yüzde birden fazla olmamalı dedi. Uluslararası uçuşların yeniden başlayacağı olası tarih olarak on beş Temmuz'u öngörüyoruz diyen Golikova, ilgili ülkelerdeki salgın durumunun her iki haftada bir bu kriterlere göre değerlendirileceğini, seferlerin buna göre düzenleneceğini söyledi. Rus yetkili ülkeye giden yabancı ülke vatandaşlarının artık iki hafta karantinada tutulmayacağını da açıkladı. Rusya'ya giriş yapanlardan en fazla üç gün önce alınmış Covid on dokuz negatif test sonucunun isteneceği de bildirildi.